Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun, Fransa'dayız. Bu sarı yelekliler yine yolu kesmişler. Ben de sarı yeleği giyeyim de camı çerçeveyi kırmasınlar. Şunlara iki gaz vereyim. Kamera bir şöyle dursun bakalım.
Adada sağa gidin. İkinci çıkış.
<laughs> Ben de sarı yelekliyim hemşo. Bizim Dafın korna da yırtıyor ortalığı. Allah deli canınızı almaya. Redkit bu işe el attıysa sizin işiniz çözülür arkadaşlar. Ve bunların kornası ne la? Tıt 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 tıt. Böyle olmaz lan. Korna böyle olur. Oğlum şaka maka da yolu kapattılar, kaldık la. Kız Hatice bacı yol aç da gideyim lan, sidiklinin sıpası. Allah kız petrol fiyatlarını protesto edeceğim diye saçını mazotun rengine boyamış bak hala be. Allah deli cihanın almaya dokula kalmayasıca. Açın la gayrı yolda gideyim la. Şaka maka kaldık oğlum, ateş yakıyorlar la. Lan bokunu mu yiyeceksin de bunların protestosuna destek veriyorum. Az bir sempatiklik yaptıydık ama yolu kapattılar, kaldık. Açın lan.
Eşeğin bilmediği ot başını ağırdırmış uşak. <laughs> Aha polis geldi. La polis dayı açtır da şu kapıyı gidek la. Bonjour monsieur. Ça va. Protesto süper. İş Türkiye, Türkay. Ama global world, egal. Lan vallahi kaldık lan biz burada. Aç lan Hatice bacı, aç da gideyim lan. Merci şef, merci. Yakayım bağlım ortalığı. Vay yavrum vay. Nafta yakıyor lan ortalığı namussuz koçum. Eyfel Kulesi'ni sallar lan. Yan Paris yan. Bir kamyon kömürle geliyorum lan. Bu gazdan 6 ay gidersiniz gavurun dölleri. <laughs> Bugün de gayrı bu videoyu atayım. Serdar abiye de video yaptırdım ya. Onun da inadını kırdım. Kaç lan öte! Hadi bakalım uşak. Kendinize iyi bakın. İçmeden uçuyorum diyor Furkan Beşkanat.
İleride solda kalın.
Bu arada rahat gidiyorum, niye gidiyorum? Protestocular Fransa genelinde, özellikle Paris çevresinde bütün radarları siyah poşetle bantlamışlar. Radarlar görmüyor. <laughs> Bana gelen 180 liranın intikamını alıyorlar. 3 sefer ceza geldi ya bana Fransa'dan. Allah döküle kalmayasçalar sizi. Aa bak bantlamışlar bir tane daha.
800 metre sonra soldan gidin.
Beni çeken mi iyi?